İyi akşamlar sevgili RUSYA'DA eğitim düşünen öğrencilerimiz ve sayın veliler. Sağlık hizmetleri alanındaki son tanıtım videomuz Eczacılık Fakülteleri Rusça eğitim veren dünya sıralaması 400 içerisinde bulunan eczacılık fakülteleri hakkında kısaca sizi bilgilendireceğim ve öncelikle bir Rusya'daki eczacılık eğitimi ile ilgili kısa bir bilgilendirme yapacağım. RUSYA'DA WRL 400 içerisinde bulunan Rusya Eczacılık Fakültelerinde eczacılık lisans derecesi, eczacılık bilimleri alanında teorik bilgi ve pratik eğitim sunuluyor üniversitelerde. Öğrencilerin organik ve inorganik kimya, biyokimya, farmakoloji, fizyoloji ve benzeri dersleri vardır. Eczacı olmak için öğrencinin ilaçların terapötik rolleri, farmakodinamiği, yan etkileri, ilaçlar arasındaki potansiyel etkileşimler, farmasötik üretim ve dağıtım standartları hakkında bilgi edinmesi esastır. RUSYA'DA 54 üniversitede eczacılık lisans programı, ayrıca 41 üniversitede eczacılık master programları ve 27 üniversitede de eczacılıkta doktora programlarından birini seçebilir ve okuyabilir öğrencilerimiz. Hangi üniversitelerimizde var? Şimdi onları kısaca inceleyelim. Rusya Halkların Dostluğu Üniversitesi, RUDIN, dünya sıralaması 326 olan bir üniversitemiz. Rusya Halkların Dostluğu Üniversitesi'nde eğitim tüm standartlara karşılık vermektedir. Bununla birlikte dünyanın farklı yerlerinde başarıyla çalışabilme imkanı olan yüksek vasıflı, eğitimli profesyonel yetiştirme amaçlanmaktadır. Çok seviyeli eğitim sistemi lisans, master, doktora ve Rusya Halkların Dostluğu Üniversitesi'ndeki kredi sistemi ile 5 dilde Avrupa Diploma 2 ve dünyadaki diğer üniversitelerle akademik değişim imkanları sunulmaktadır. Yabancı dillerdeki yoğun eğitim programları, tüm bunların yanında tercümanlık yeterliliği genellikle 2 ile 3 yabancı dilde elde edebilmek için büyük bir fırsat vermektedir. Ek eğitim programlarının büyük bir çoğunluğu 750'den fazla seçenek sunan ve fırsatlar ikinci bir üniversite diploması elde edebilmek için imkan sağlamaktadır. Biz bu işleme double degree programlar diyoruz. Ayrıca Rusya Halkların Dostluğu Üniversitesi kendi bünyesinde yabancı vatandaşlar için özellikle ekstra dil programları sunmaktadır ve bu dil programlarına katılım için herhangi bir diploma ya da ön koşul şartları yoktur. Rusya Halkların Dostluğu Üniversitesi'nin kendine ait olan kampüsündeki yurtları 11 adet yurt binası bulunmaktadır. Kampüsler Miklukna Maklaya Caddesi boyunca uzanmaktadır. Üniversite yurtları tüm gerekli mobilya ve nevresimler mevcuttur. Yurtlar iki metro istasyonu arasında kalır. Ayrıca üniversite yönünde çalışan otobüsler ve ulaşım taksiyle çok cüzi miktarlarda ödenmelerle sağlanabilmektedir. Binalarda asansörler mevcuttur. Her bir yurt 800 kişiden fazla kapasiteye sahiptir. Daha fazla konfor garanti etmek için her odaya 2 ya da 3 kişi yerleştirilmektedir. Odalarda tuvalet ve duş mevcut olup mutfak ise ya odaların ortak kullanım alanında, daire içerisinde ya da koridorlarda ortak kullanımdadır. Daha konforlu odalar da mevcuttur fakat ekstra ücretlere tabidirler. Bazı odalarda televizyon mevcuttur. Buzdolapları ise katlarda ayrı mutfak bölümünde ortak kullanım halindedir. Bütün yurtlarda üst düzey güvenlik önlemleri alınmıştır ve güvenlik kameraları tarafından 24 saat izlem gerçekleşmektedir. İkinci sırada yer alan bir diğer üniversitemiz ise Kazan Federal Üniversitesi. Dünya sıralaması 370 olan bir üniversitemiz ve bu yıl ve geçmiş yıllarda çok fazla talep gören üniversitelerimizden bir diğeri. Ekonomik olması bunun için en önemli parametrelerden birisi. Kazan Federal Üniversitesi 1804 yılında kurulan Rusya Federasyonu'nun en eski ikinci üniversitesidir. 17 fakülte, 208 profesör, 605 doçent, 2000'den fazla öğretim üyesi, 50 bin aktif öğrencisi ile 5 milyondan fazla kitap ve materyale sahip kütüphanesi, 26 yüksek konforlu yurduyla Rusya Federasyonu'nun önemli bir bilim ve eğitim merkezidir. Dünyanın en önemli liderlerinden olan Vladimir Lenin ve dünyanın en büyük yazarlarından olan Lev Tolstoy da Kazan Federal Üniversitesi öğrencilerindendir. Kazan Federal Üniversitesi üst düzey ekipmana sahip olan laboratuvarları, mükemmel müzeleri, botanik bahçesi, araştırma saha istasyonları, 3 tane astronomik gözlemevi ve diğer birçok tesisleriyle 50'den fazla yabancı üniversite ile işbirliğinde bulunmakta ve ortak Erasmus projeleri yer almaktadır. 600'den fazla sıralama kuruluşunca çeşitli kriterler baz alındığında dünyanın en iyi üniversitesi olarak seçilmiş bir üniversitedir. Kazan Federal Üniversitesi'nin eğitim dili Rusçadır ve üniversite bünyesinde aynı zamanda İngilizce lisans, yüksek lisans programları da mevcuttur. Dünyanın dört bir yanından gelen öğrenciler ilk sene hazırlık programına dahil edilirler ve hazırlık programı boyunca öğrenciler yoğun Rus dili eğitimine tabi tutulur. Kazan Federal Üniversitesi hazırlık programını bitiren öğrenciler seçmiş oldukları bölümün birinci sınıfından eğitime başlarlar ve hazırlık süresi 9-10 ay gibi bir süreyi kapsamaktadır.
Kazan Federal Üniversitesi yurtları yabancı öğrencilere otel tipi modern konforlu yurtların bulunduğu üniversite köyünde konaklama sağlanmaktadır. Bu 8699 kişi için yapılan Rusya'daki en büyük ve en iyi donanımlı öğrenci kampüsüdür. Yabancı öğrenciler 1, 2, 3 ya da 4 kişilik konaklama odalarının bulunduğu bloklarda yaşamlarını sürdürmektedir. Yüksek lisans öğrencileri ise 2 kişilik odalara yerleşme imkanına, avantajına sahiptirler. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. RUSYA'DA akademik kariyerle ilgili bilgilendirme videolarımız devam edecektir. Bizi takip etmeye devam edin. Her şey gönlünüzce olsun. Hayırlı akşamlar diliyorum. Görüşmek dileğiyle.